İsmet Özel'in Taşları Yemek Yasak adlı kitabını inceleyeceğiz. Deneme türünde kaleme alınmış İslami bir kitaptır. iki üç sayfalık denemelerden oluşan kitabın son bölümünde bir dervişin ormandaki ağaçlardan birine asmış olduğu "Taş yemek yasaktır" tabelası kitaba adını vermiştir. Kinayeli bir anlatımla insanların yapmış olduğu çoğu davranışın taş yemek kadar budalaca olduğuna değiniliyor. İslam insana bazı sınırlar çizerken onu bir kalıpta dondurmak amacını gütmekten çok uzakta, onun bu sınırlar içinde bir hazineye kavuşacağını müjdelemektedir. İstifademize açık olan şey ibadetlerimiz, kulluğumuzdur. Kulluğumuzu dünyada karşılaştığımız imkanlardan istifade için kullanmaya başladığımız zaman kendimizi İslam'a kapatırız. İlk baskısı bin dokuz yüz seksen beş yılında yapılan kitabın yeni baskıları Tiyo Yayıncılık tarafından yapılmaktadır. Sayfa sayısı üç yüz on beştir. bin dokuz yüz kırk dört Kayseri doğumlu olan şair, düşünür, çevirmen, yazar İsmet Özel, Hacettepe Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyatı mezunudur. Taşları Yemek Yasak kitabıyla bin dokuz yüz seksen beş yılında Türkiye Yazarlar Birliği tarafından Yılın Deneme Yazarı ödülüne layık görülmüştür. Yazar en genel ifadeyle İslam'ın yaşanması ve yaşanamaması gibi konuları kendine has eleştirel üslubuyla irdeliyor. Çoğunluğu ülkemizi ilgilendiren konular olmakla beraber dünya çapındaki olaylara da değiniliyor. Özgürlük kelimesinin öz ve gür köklerinden türetildiğinden modern yaşamın sorunlarına, sağ sol çatışmalarına, birçok filozofun yaşantı ve görüşlerine, geçmiş ve geleceğe, dünya üzerinde yapılmakta olan bazı propagandalara, Müslümanların hatalarına, İslam'ın yanlış anlaşılmasına kadar birçok konuyu mahirce kaleme almıştır. İçerik hakkında bilgi vermesi bakımından kitabın bölüm başlıklarından bazılarına bakalım. Yeni bir düşünme yolu, özgür olmanın bilgisi, akıllı ama akılcı değil, batılılaşmanın iki yüzü, İslam parçalanırsa, Sovyet Şura demektir, aldanmak ucuz ve kolay, ilerleme, evrim, gelişme, Müslümanın kulluğu, düştük bari düşünelim, iyimserlik, karamsarlık, hangi sisteme uymalı? İsmet Özel'in dili iğneleyici ve dobra bir özelliğe sahiptir. Şairlikten gelen dildeki ustalığı tüm kitap boyunca kendini gösterir. Düşünmeye sevk eden içeriği nedeniyle bir çırpıda okunup rafa kaldırılacak türden değil, tam aksine sindire sindire okunması gereken bir kitaptır. Çok fazla olmasa da eski Türkçe kelimeler barındırmaktadır. Kitapta insana yeni farkındalıklar katacak ve altı çizilecek o kadar çok yer var ki, okurken sık sık durup kendi hayatımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Kitap bu bakımdan hem kişisel hem de toplumsal gelişim fırsatı sunuyor. Ayrıca yazar bildiğimizi sandığımız çoğu mevzunun gözden kaçan noktalarına parmak basmaktadır. Kitap için üç kelime seçecek olursam bunlar düşünme, uyanış ve eylem olacaktır. İçeriklerimizi beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yazarın diğer kitaplarına göz atalım. Erbain, yazarın kırk yaşına kadar yazmış olduğu şiirleri içermektedir. Valdo Sen Neden Burada Değilsin? Otobiyografik bir deneme anlatı türündeki kitap, İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye'nin sorunlarına eğiliyor. Üç Mesele, Türkiye'nin gündeminde genişçe yer bulmuş olan teknik, medeniyet ve batılılaşma kavramlarının incelendiği deneme türünde bir kitaptır. Bir Yusuf Masalı, şiir kitabıdır. kırk Hadis. Yazarın seçmiş olduğu kırk hadisle hayatımız için nasıl dersler çıkarabileceğimizi anlattığı deneme türünde bir kitaptır. Biz eski hikayelerin tersini yaşıyoruz. Eski hikaye kendilerine bir miktar para verilen dört adamdan söz eder. Adamlardan biri İranlı imiş ve bu parayla angur alalım demiş. İkincisi Arap imiş, inap alınmasını istemiş. Rum olan üçüncüsü alınacak şeyin stafil olması dileğinde bulunmuş. Ve Türk olan dördüncüsü de üzüm almanın gerektiğini söylemiş. Hepsi de aynı şeyi istediklerini bilmeksizin kavgaya tutuşmuşlar. Modern çağın Müslümanları olarak bizler ise aynı şeyi söylediğimizi, aynı yolu izlediğimizi öne sürüyoruz. Fakat üzüm deyince kimimiz kuru üzümü kastederken diğeri bir salkım üzümden bahsediyor. Diğeri belki üzüm hoşafını dile getirmek istiyor ve bir başkası üzüm suyunu ifade etmek istiyor. Bütün bunlar hepimizin farklı şartlanmalar altında farklı hedefler belirlememizden doğuyor. Akılcılık bize dünya hayatının imkanlarından en fazlasını elde ederek hür olmamızın yollarını gösterir. Akıllılık ise çevremizi kuşatan şartların haklı olup olmadıklarını sorgulamaya götürür bizi. Akıllı adam neyi verip neyi aldığını bildiği için akıllıdır. Özgürlüğümüzün ne olduğunu bilmeyecek olursak biz de herkes gibi ve özellikle kafirler gibi hürriyetimizin peşinde ömür tüketiriz. Kaldı ki bizim hürriyetimiz her zaman bir başkasının hürriyetiyle çatışma halindedir. Halbuki kendi özgürlüklerimiz bir başka özgürlüğe engel teşkil etmez. Batı medeniyetinin ana hedeflerinden biri insan hayatını uzatma gayesiyle ona müdahaledir. Bu konuda elden geldiğince büyük propaganda yapılır, istatistikler çıkarılır, eğitim düzenlenir. İnsanlara uzun ömürlü olmaktan başka değerli bir hedef gösterilmez. Batı medeniyetinin telkinlerine göre hayatta olmaktan daha üstün bir şey yoktur. Ülkelerin gelişmişliklerini, refahını ortalama yaş sınırına göre de ölçerler.